Bugün patatesli kek yapacağım. Burada altı yedi küp küp doğranmış patatesim var. Burada unum var. Alabildiğin kadar un, yani patatesli kek için. Burada bir kase yoğurt. Bu kabartma tozu. Sıvı yağ bir çay bardağı. Bir adet doğranmış küp küp soğan. Bir yumurta, çörek otu üzerine. Bu karabiber gördüğünüz gibi. Bu da iki paket kabartma tozu. Pardon, bu tuz. Kabartma tozu olan buydu. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce sıvı yağımızı dökelim. Şöyle yuvarlak bolcamıza döküyoruz sıvı yağımızı. Sonra sıvı yağımızı döktük. Yumurtamızı dökelim. Döktük. Bir adet yumurtamızı döktük. Yoğurtumuzu dökelim. Yoğurtumuzu da döktük. Sonra hmm, tuzumuzu dökelim. Döktük. Karabiber, karabiberimizi döküyoruz. Kabartma tozumuzu döküyoruz. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Şimdi bir güzel karıştırıyoruz.
İyice karıştırıyoruz. Karıştırdık. Şimdi sosu oldu. Soğanımızı döküyoruz. Soğanımızı da döktük. Bir saniye. Patatesimizi döküyoruz. Patatesimizi de döktük. Şimdi yine karıştırıyoruz. Yine karıştırıyoruz. Güzel harmanlayıp. Şimdi unumuzu döküyoruz. Şöyle kepçeyle alıp unumuzu döküyoruz. Böyle alalım, dökelim. Evet, şimdi karıştıralım yine. Çok koyu olmayacak. Biraz daha dökeceğiz un. İki kaşık daha dökelim. Evet, şimdi patatesi, patatesimi yaydırıyorum. Şöyle tepsiye yaydırıyoruz. Böyle patatesi tepsiye yaydırıyoruz. Güzel bir şekilde. Aşaması süslemesine geldik. Çörek otunu serpiyoruz üstüne. Şöyle gördüğünüz gibi çörek otunu serpelim. Şimdi fırına girecek. İyice kızar, üstü kızarana kadar pişecek.